E, şimdi o imzalar e, hani e, evet bir delege olarak e, kurultayda e, sizin için e, oy vereceğimin, e, vereceğimin iradesi midir yoksa bir nezaketen e, atılan bir imza mıdır? Yani Kılıçdaroğlu'nun genel başkan e, adaylığı için zaten imza e, yeter sayısı konusunda bir sorun yaşanmayacaktır. Bunu herkes biliyor. E, buna rağmen e, siz nasıl değerlendirdiniz Ekrem İmamoğlu'nun imza vermemiş olmasını?
Evet, evet. E şöyle, e, Sayın İmamoğlu'na Genel Başkanımız Divan Başkanlığı'nı önerince e, o da e, tarafsızlığı açısından e, ben bunu e, son derece normal karşılarım. Diğer Büyükşehir Belediye Başkanlarımız da siyasi tercihlerini, siyasi tavırlarını e, imzalarını ortaya koyarak göstermişlerdir. Bu da çok değerlidir. Ama şunu bilesiniz ki imza verilir verilmez kurultay son derece önemlidir. E, kurultayda sandığa gittiğiniz zaman e, kalbinizle, vicdanınızla o sandıkta baş başa kalıyorsunuz. Kurultayda vicdan e, hakim olacaktır. Herkes vicdanlı sesini dinleyerek, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğini görerek oylarını demokratik bir şekilde kullanacaktır. Benim için önemli olan şu güne kadar gelen demokratik olgunluğun devam etmesi. O kurultay salonundan e, bir tek arkadaşımın dahi üzüntülü çıkması beni son derece üzer. Benim de görevim orada e, birleştirici olmak ve arkadaşlarımızın e, yani bir muhalefet olması demokrasinin gereğidir, son derece değerlidir. E, her iki adayı destekleyen arkadaşlarımız da var. Ben e, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen arkadaşlarınızdan bir tanesiyim. E, Cumhuriyet Halk Partimizin ve Türkiye'nin Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na şu anda daha fazla ihtiyacı olduğuna inananlardan bir tanesiyim. Ama Sayın Özgür Özel Başkanımız da, grup başkanımız böylesine bir karar vermesi, böylesine bir yola çıkması, böylesine bir medeni cesareti göstermesi de son derece değerlidir.
Siz bir konuşma yapacak mısınız kurultayda?
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yaptım, yetmiş dokuz yılında yaptım, seksen yedi yılında yaptım, doksan dört yılında, doksan iki yılında Cumhuriyet Halk Partisi açıldığı zaman yaptım. Ben daha çok bu hakkımı gençlerin kullanmasını arzu ederim.
Peki, e, biliyorsunuz daha önce şöyle bir açıklamanız olmuştu. E, Kılıçdaroğlu'nu biz seçtiremedik ve bu anlamda asıl evet. sorumluluğu üzerimize almamız gereken bizleriz. E, bu, bu tavrı kurultay öncesi e, sürdürüyor musunuz ve bu anlamda bunun gereği olarak e, ne gibi e, politik e, aksiyonlar e, ortaya konulabilir?
Şöyle, şöyle, başarı üç şeyden geçiyor. Lider, kadro ve proje.
Genel Başkanımızın liderliği oturdu ve çok değerli bir kampanya yaptı. Türkiye'nin her noktasına gitti. Hiçbir araya gelmeyecek olan insanları birleştirdi. Ama sandıklara yeteri kadar hakim olabilseydik, o sandıklara e, sevgili Karadağ sahip çıksaydık, bugün kondum ben çok fazla olacağı kanısındayım. Niye burada daha fazla ilerleyemiyorum? Daha fazla ilerleyememenin nedeni şu. Bunu fazla söylersek o zaman derler ki kardeşim siz muhalefet olarak niye sandıklara sahip çıkmadınız? O zamanki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeki arkadaşlarımızdan ben beklerdim ki yüz doksan bin sekiz yüz yetmiş iki sandığa sahip çıkabilmek. Biz genel merkezde pazartesi günü öyle bir kadro oluşmalı ki bilgisiyle, becerisiyle, yetenekleriyle, siyaset bilgisiyle Türkiye'nin siyasal, sosyal, ekonomik konularına son derece hakim, doğayla ilgili, çevreyle ilgili, insan haklarıyla ilgili, güvenlikle ilgili, Orta Doğu'yla ilgili, Akdeniz'le ilgili, Suriye politikası konusunda, Karadağlar konusunda, Türkiye Cumhuriyetleri konusunda, Amerika ilişkileri, Avrupa Birliği ilişkileri, her şeyden de önemlisi Türkiye'nin yedi bölgesinde yapılan çalışmalar ve sandığa hakim olmak için muhteşem bir çalışmayı pazartesi günü sabah başlatacak olan kadroların seçilmesi lazım.
Peki Sayın Sarıgül, sonuç?
Yani, yani Sayın Genel Başkan'ı yalnız bırakmamak lazım.
Sonuç? Evet. Şimdi sonuç ne olursa olsun e, C H P'nin tam ve bütünlüklü bir yapı içerisinde yola devam edeceğini e, belirttiniz. Ancak e, şimdi şu ana kadar gelen süreçte herhalde Türker Bey de takdir eder, Salim Bey de takdir eder. E, nihayetinde Özgür Özel ciddi eleştirilerde bulundu. Yani danışmanlardan tutun da işte başka bir takım hesaplara kayıt dışı siyaset e, çok ciddi bir eleştiridir. E, Genel Başkanı kayıt dışı siyaset yapmakla eleştirdi. E, Şimdi gelinen e, noktada e, eğer e, Özgür Özel e, bu kurultayda kaybederse, Kılıçdaroğlu devam ederse nasıl olacak? Bunca söz söylendikten sonra o tam ve bütünlüklü yapı e, nasıl e, bir çelişki oluşturmadan devam edebilecek? Bu konuda herhalde herkesin kafasında biraz soru işareti vardır. E, kafasında soru işareti olan kişilere, yurttaşlara karşı sizin açıklamanız ne olur?
Ee, Sayın Karadağ, şu anda bir seçim kampanyasındayız. Ee, zaman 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 şöyle bir laf vardır. Ee, bir yere gidersiniz, e, çok alkış alırsınız, mikrofona çıkarsınız. O alkışları aldığınız zaman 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 da e, o sözler, o alkışlar çoğalsın diye siz de e, farklı şeyler söylersiniz. Ama o söylediğiniz farklı şeyler daha sonra sizin sorumluluğunuzu gerektirir. O nedenle de e, şu son üç güne girildi.
Heyecanlar son derece yüksek. Bunlara nutuk demek lazım. Bunları çok fazla çok fazla büyütmemek lazım. Ama şeye gelince de kayıt dışı siyaset olmaz. Kayıt dışı e, siyaseti konuşmak doğru bir şey değil. Kayıt dışı siyaset olsaydı bu zaten bilinmezdi. Bilinmeyen kayıt dışıdır. Bilinen kayıt dışı olmaz. O nedenle de e, bunlara nutuk diyelim. E, bunları çok fazla görmememiz lazım. Çünkü son üç günde e, farklı şeyler olabilir. Dediğim gibi bir yere gidersiniz. Alkışları çok alırsınız. Alkışları aldıkça vaatlerde bulunursunuz. Ama daha sonraki zamanda bakarsınız ki çok sıkıntı var. Ben e, Sayın Baykal'a karşı mücadeleye girdim. Ben büyüklerimi dinleseydim, o kurultaya girmeseydim bir sonraki kurultay çok daha başka türlü olurdu. İşte belediye başkanlığı görevi vardı. Gittiğimiz yerde yoğun alkışlar vardı. O yoğun alkışlarla birlikte biz de o alkışları alalım diye daha fazla coştuk. Ama şimdi geriye geriye dönük baktığım zaman keşke o alkışların etkisi altında o kelimeleri etmeseymişim. Bir insan eleştiri ve öz eleştiriye açık olması lazım.
Hı hı.
Ben o günleri yaşadım. O günlerin ne olduğunu ben çok çok iyi biliyorum. Ama Özgür Başkanımızın bu söyledikleri seçim kampanyası esnasındadır. Ben yürekten söylenmiş bir söz olarak kabul etmiyorum.
Peki, Türker Bey.
Şimdi <clears throat> Mustafa Sarıgül'ün söylediklerini dinledik. Teşekkür ediyoruz.